MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, terörün bitmesi milli ülkümüzdür. Yaptığımız ve söylediğimiz her şeyin arkasındayız dedi. Partisinin grup toplantısında konuşan Bahçeli, DEM Parti ile birlikte kayyum protesto mitingi yapan CHP Genel Başkanı Özgür Özel'i ve konser tartışması üzerinden Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ı eleştirdi.
Yaptığımız ve söylediğimiz her şeyin arkasındayız. Oyumuz artıyormuş. Oyumuz azalıyormuş. Arkadaşlar, aziz milletim, vatan tehdit altındayken oy ve seçim endişesiyle başımızı kuma gömmek bizim kitabımızda yazmayan alçalma ve aşağılanma halidir.
MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Öcalan çıkışı sonrası tartışmalar sürerken PKK için son yaklaşmıştır. Terörün bitmesi milli ülkümüzdür dedi. Sözü kayyum atamalarına getirdi.
Belediye başkanlarının geçici olarak görevden uzaklaştırılmasından sonra CHP ile DEM'in kent uzlaşması çatısı altında nasıl da tek yumurta ikizine dönüştüğü belgelenmiştir. Şeyh Said ve Şeyh Seyit Rıza yaşadıkları dönemin hainleridir. Bölücü teröristleridir.
Bahçeli, konser gideri tartışmaları üzerinden de Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'a tepki gösterdi.
Neymiş? Bir sanatçıya ödenen para 69 milyon lira değil de 45 milyon liraymış. Suçluların telaşıyla kıvrananların şifreli özrü kabahatlerinden büyüktür. Hadi halkımızdan utanmadınız, bey densizler, bey sonradan görmeler, Allah'tan da mı korkmadınız?